Dün akşam sen kaçıncı uykulardayken evinizin önünden geçtim ben. Ayrılıktan beri ilk kez sessizce narlar atmak geçti içimden. Hem de haykırmak delice. Yapamadım bir tane. Kıyamadım herkese. Çünkü çok sessiz bir geceydi. Uğruna beni terk ettiğin mahalleli çok derin uykudaydı. Yine de haykıramadım işte. Oysa gırtlağım kudurmuştu. Sanki derinlikte bir pusu sessizce bana göz kırpıyordu. Balkona uzandı gözlerim. Devamlı oturduğun köşe boş duruyordu. Bana Romeo deyişini özledim. Kalk bir bak ben geldim. Ama ne sen beni duydun ne de komşuların. Gözyaşlarımı bıraktım oracıkta. Belki sabah kalktığında fark ederdin camında. Kokum siner diye düşündüm odana. Sonra ağır ve mahcup adımlarla uzaklaştım. Kayboldum bir pazar akşamında. Zaten sarhoştum. İyi ki duymadın geldiğimi. Yoksa görseydim gözlerini, bu sefer terk etmemek için seni yüreğimi çıkartıp koyardım. Yüreğimi.